Evet arkadaşlar, çamaşır makinesinin kazanı düştü. Onu değiştirmeyi anlatacağım kısaca. Kazanımız düştü, görüyorsunuz. Kapağı açıyoruz. Kazanı tutan iki yay var. Ana gövde ile kazan bağlantısı. Bu tarafta gördüğünüz gibi netleyebilirsek şurası kırılmış. Şu kazanı tutan yayın yuvası kırılmış. Şimdi ben ne yapacağım? Matkapla şu kazanın şu alt yerinden, yani tam şu köşe noktasından şunun kalınlığında, yayın kalınlığında bir delik açacağım. Aynı şekilde buradan açacağım. Sonra kazanı takacağız, deneyeceğiz bakalım. Tekrar video çekerim. Şuralardan deldim. Gözükmüyor ama mantık anlaşılsın. Şuradan alt tarafından deldim. Şimdi yayı takmaya deneyeceğim. Evet arkadaşlar, şuradan yayı taktım. Şu şekilde. Şimdi yayı şu ana gövdeye oturtacağım. Tabii tek elle yapabilirsek helal olsun ama olmadı. Evet arkadaşlar, uğraş sonucunda şuradan yuvayı açtık. Yerine taktık kasaya. Aynı şekilde şuradan yuvayı açtım. Tekrar yerine taktım. Şu an kazanımız oturdu. Buradan yuvasında deneyeceğiz. Arkadaşlar şu ağırlık taşını da koy, söktüm. Öyle taktım çünkü elim girmiyordu o aralara. Şimdi tekrar yerine takıp deneyeceğim. Evet arkadaşlar, makinamız çalışıyor şükür. Şimdilik biraz daha bizi götürecek. Artık nerede kopar orası da belli olmaz. Şu altta görünüyor herhalde. Bunu da aynı şekilde. Güzel. Ağırlığını da koydum. Kısa programda çalışıyor. Yapmak isteyenlere faydası olması dileğiyle selamlar. Videolarımız amatörce ama olsun.